Risale-i Nur için bunu çok rahatlıkla diyebilirim. Kim olursa olsun, kim olursa olsun. Risale-i Nur talebesi olmaya mecbur değil hiç kimse. Ama Risale-i Nur'a muarız olursa, düşman olursa o adam düpedüz masonlara hizmet ediyor. İster aklı ersin, ister ermesin. Düpedüz. Risale-i Nur hakkında bunu kesin konuşabilirim. Ama ben karışmıyorum. Ben tasvip etmiyorum da karışmıyorum. Ona bir şey demem yani. Ona, onun bir zararı yok. Kimse öyle olmaya mecbur değil. Ama aleyhinde olursa bunların zamanı değildir. Bunlar anlaşılmıyor. Bunlar bilmem ne olmuyor. Geçen gün birisi oturmuş. Hey kurban olduğum Allah. Allah insanı ne kadar rezil kepaze ediyor yahu. Ne kadar rezil kepaze ediyor yani. Baştan aşağı yalanla üstadı çürütmeye çalışıyor. Baştan aşağı. Ne kadar pis, bakmaktan iğrendim yani, adama bakmaktan iğrendim. Bunlar tabii büyük ceza görürler. Risale-i Nur iman İslam davasıdır. Yalın, hiçbir şeye bulaşmadan direkt iman ve Kur'an davasıdır. Ona muhalefet eden yanlış eder, imanına zarar gelebilir.